Herkes bak. Kimse yok abi.
رحمة من ربك العليم. رب السماء ببركة القرآن العظيم واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك. Kabul ve kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlerimize, hanelerimize huzur, sofralarımızı her türlü tehlikelerden koru. Ya Rabbi bizlere dünyada ve ahirette iyilik, güzellik ve nimetleri ilkten ihsan eyle. Bizi, annemizi, babamızı, bütün Müslüman
Yürekten inanarak ifade etmek istiyorum şu mübarek gecede. Kim ne yaparsa yapsın, kim hangi gayret ve tezgah içerisinde olursa olsun, kim Türkiye'nin geleceğine dair hangi küresel çetelerle hangi gizli pazarlıklar içerisine girerse girsin, bu necip millet her zaman olduğu gibi sağduyusuyla, ferasetiyle, Allah'ın izniyle bütün bu oyunları boşa çıkartacaktır. Buna samimiyetle ve yürekten inanıyorum. Aziz hemşerilerim, Türkiye çok olumlu bir seyir içerisinde, çok ciddi hizmetlere bu hükümetimiz marifetiyle imza atıyor. Bu hayırlı sürecin akamete uğramaması lazım. O itibarla Türkiye'nin kaybedecek vakti yok. Türkiye'nin bu şer güçlere teslim edilmemesi lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızın yeni dönemde de hiç şek ve şüpheye yer bırakmayacak netlikte mutlaka ilk turda seçilmesi Türkiye için hayati derecede ehemmiyet arz ediyor. Aziz milletimizin bu kervanın durmadan yürümesine mutlaka bu dönemde de yol vereceğine yürekten inanıyorum.
Bu yetmez. Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye'nin layık olduğu hizmetleri bir hakkın yerine getirebilmesi için sırtını sağlam bir parlamentoya mutlaka yaslaması lazım. Yani parlamentoda da Cumhur İttifakı'nın mutlaka sayısal çoğunluğa ulaşabileceği bir neticeyi bu seçimlerde aziz milletimizin ortaya koyması lazım. Ben bu duygular içerisinde milletimizin gereğini yerine getireceğine samimiyetle inandığımı ifade ederek bir kez daha sizlerle bizi buluşturan, bu güzel organizasyonu gerçekleştiren başta Sayın Muhtarımız olmak üzere emeği geçen bütün gönül dostlarına teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Geceniz hayırlı olsun. Hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun aziz hemşehrilerim.